Kabul edin, hepiniz bir oyuna para verdiğinde parasını hak edene kadar oynamak için çabalıyorsunuz. Ben kabul ediyorum. Bu kesimin içinde kesinlikle yer alıyorum. Fakat maalesef icraata dökmekte pek de başarılı değilim. Bu videoda bunu icraata dökmeyi başaran insanları ele alacağız. Fakat videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Daha yeni gelişmeye başlayan bir kanalım ve en ufak desteğinize ihtiyacım var. Reklam yapmak gibi olmasın ama ilk oyunumuz devasa çok oyunculu çevrim içi oyun Tibia. Tibia'ya iki bin beş yılında uzmanlık kapısı adında bir şey eklendi ve bu kapıyı görebilmek için dokuz yüz doksan dokuz seviye olmalısınız. He tabi bunu duyururken bir de sadece layık olanlar geçebilir diye yazmayı da unutmuyorlar. O değil de bu oyunda seviye atlamak gerçekten çok sıkıcı. Üstüne üstlük daha yüksek seviyelerde araya bir sürü seviye puanı toplamanız gerekmesi cidden etik değil. Şöyle düşünün. G T A Online'da bile hilesiz dokuz yüz doksan dokuz seviye birisi yok. Ayrıca bu oyunda ölmek sizi belirli seviyelere geri gönderebiliyor. dokuz yıl sürdü fakat bir oyuncu o kapıdan girmeyi başardı. Fakat geliştiricilerin hiçbiri bu kapı hakkında hiçbir şey söylemediler. Yani kapının ardında hiçbir şey olmayabilirdi. Fakat yine de Karsak adındaki bir oyuncu oraya girmeyi başardı ve sonra hiçbir şey söylemeden ortadan kayboldu. Evet, dokuz yıl bunun için uğraşıyorlar, başarıyorlar ve sonra da ne olduğunu söylemiyorlar. Oyunu oynamayı bıraktılar. İnternetteki sosyal mecralarından paylaşım yapmayı bıraktılar. Hepsi bu. Sağ ol Karsek. dokuz numara Liserius adlı bir Reddit kullanıcısından geliyor. Kendisi on yıl boyunca Civilization iki oynadı ve bundan pişmanmış gibi de gözükmüyor. R Gaming Reddit'te on yıldır Civilization oynuyorum başlıklı bir gönderi paylaştı ve sonuç bu. Çok üzgünüm ama sizi bu yazının tamamını okumayacağım. Çünkü burada adamın on yıllık birikmişi var. Bunu yapmak o kadar da kısa sürmez. Ama bazı ayrıntılara değinmek istiyorum. Tamam, Civilization iki fazlasıyla güzel bir oyun olabilir fakat bir oyuna bu kadar bağlanmak akıl alır gibi değil. Ya kendimi düşünüyorum, en uzun ne oynadım diye diyebileceğim en fazla Minecraft falandır. Ama onu da böyle fanatik gibi oynamamışımdır yani. Hepimizin az veya çok bir Mortal Kombat geçmişi vardır. Fakat bu sekiz numaradaki adamın yirmi yıllık bir geçmişi var. Dile kolay yirmi yıl. Yani şöyle bir bakıyorum, ben bile on beş yaşında artık bu kadarı bile yeter aslında dememe rağmen bu arcade oyun tutkunu adam yirmi yıl boyunca sıkılmadan Mortal Kombat oynamış. Fakat adamın yaptıkları bununla da kalmıyor. Kendisi Mortal Kombat bir, iki ve üçte bulunamayan birçok sırrı bulan kişi aynı zamanda. Yani anlayacağınız bu adam cidden bir Mortal Kombat hayranı. Bakın bu adam oyunların üçünde de E J B menüsü adındaki bir menü buldu. Şimdi bu E J B menüsü ne falan diyebilirsiniz. Haklısınız. Bu menüler oyundaki tüm hareketleri art arda görmenizi sağlıyor. Bitirişleri, özel hareketlerin hepsini görmenizi sağlayan bir menü. Tabi günümüzde YouTube olduğu için bunun pek de bir önemi yok. Fakat zamanında bu oldukça önemli ve havalı bir şeydi. Ayrıca Mortal Kombat üçte bir mini oyun da var. En basit haliyle bir Space Invaders ama bu tamamıyla imkansız olanı. yedi numara iki bin on birdeki Kurt Jimek adındaki bir YouTuber'dan geliyor. Aslına bakarsanız hepiniz bu adamı biliyorsunuz. Hatta daha önce bu adamın videolarını Instagram'da, YouTube'da, orada burada gördünüz de. Fakat kim bu adam diye bakmadınız. Bu adam Minecraft'ta sonsuz bir yürüyüşe çıktı ve amacı Farlands'ı bulmaktı. Farlands'ı eminim çoğunuz biliyorsunuz fakat basitçe anlatmak gerekirse Farlands Minecraft'ın düzgün çalışmadığı ve oyunun sonu olarak nitelendirebileceğimiz bir yer. Ve ayrıca adından da anlaşılacağı üzere uzak bir yer. Kendisi iki bin on birden beri Minecraft'ta yürüyor.
Tabii ki sürekli değil, aralıklarla, fakat gene de iki bin on birden beri yürüyor. Bu on bir sene yapar. Ayrıca dört sene önce oraya giden yolun dörtte birini tamamladı. Anlayacağınız ben yaklaşık olarak otuz iki yaşıma geldiğimde bu adam Farlands'e ulaşmış olacak. Adamın YouTube kanalında Farlands'i bulmak için açtığı canlı yayınların videolarını koyduğu bir oynatma listesi var. Ve bu liste yedi yüz küsür bölüme yakın. Ayrıca bu canlı yayınlarda dört yüz bin dolara yakın bir para da topladı ve tüm parayı Child's Play Charity adındaki çocuk hastanelerine oyuncak bağışlayan bir hayır kurumuna bağışladı. Unutmayın ki Minecraft'ın yeni sürümlerinde Farlands yok. Bu da demek oluyor ki tüm bunların eski bir sürümde yapıyor. Ve yedi yılda sadece dörtte birini gelebilmiş olması demek daha çok uzun bir yol olduğu anlamına geliyor. Ama yapıp yapamayacağını görmek gerçekten ilginç. Minecraft'ta iki B iki T gibi ya da Hypixel gibi oldukça farklı eğlenceli sunucular var. Fakat altı numarada bizim ele alacağımız sunucu The Shire olacak. The Shire gerçekten birden fazla sanatçının bir araya gelip dünyanın en güzel tablosunun yapımına şahit olmak gibi bir şey. Oyuncular tarafından sürekli yeni şeyler yapılıyor ve burada bulabileceğiniz oldukça enteresan yapılar var. Bilim kurgu filmlerindeki şeylerden gerçekte bulunan yapılara kadar her şey var. Günümüz şehirlerinin mimarisini görebilirsiniz. Eski tarz mimariler de görebilirsiniz. Zümrüt şehri de bulabilirsiniz. Bunu ilk gördüğümde aklıma zengin fakir videoları gelmişti. Latin Amerika'dan güzel şehirler, birbirinden güzel ve devasa kaleler, bir su altı şehri bile kurmuşlar. Üzerine çok konuşamam ama bu şehirde kapitalizme bile gönderme var. Fakat bu sunucunun en büyük başarısı ise tüm bunların bir ray sistemiyle birbirine bağlı olması. Bilmiyorum hiçbir ray sistemi inşa ettiniz mi ama yaratıcılık modunda bile çok zaman alıyor. Fakat tüm bunlar işlevsel ve çalışır durumda. The Shire her Minecraft oyuncusunun bakması gereken bir sunucu. beşinci sırada Salmon Dude adında bir Reddit kullanıcısı var. Salmon Dude'un olayı ise on yıl boyunca G T A üç oynaması. Yani bana para verseler ben gene oynamam ama adam nasıl olduysa kendi isteğiyle on yıl boyunca G T A üçe katlanmış. Kendisi oyunu dört platformda da oynadı ve artık oyunu tamamıyla her şeyini bildiğini sanıyordu. Fakat işin aslı öyle değilmiş. Kendisi tam sekiz yıl önce bir Paskalya yumurtası buldu ve Reddit'te R-Gaming alt dizininde başka insanlarla paylaştı. Paskalya yumurtası ise etrafta rastgele dolaşan bir adamın elindeki resimle vurulması. Mevzuyu zaten anladınız. Bunu kabul bir şey diyelim ve bu konuyu geçelim, olur mu? dört numarada daha önceden de bahsettiğim EVE Online'dan geliyor. EVE Online'da iki yıl geçirmiş olmak. Tamam, açık konuşayım, daha önce söylediğim şeylerin yanında bu hiçbir şey, farkındayım. Ama bu gene de kısa bir süre değil. Ancak temelde başka bir oyuncuyu takip ettiklerini düşünürsek bu tür bir adamma yani ilginç. Bu yüzden oyundaki birkaç korsan bir Ragnarok Titan'ı ele geçirmek istedi. Bu gemi neyin nesidir derseniz kendisi üç bin dolar değerinde bir gemi. Evet, Amerikan dolarından bahsediyorum, oyun parasından değil. Eğer o gemiyi alıp satmış olsaydım emin olun Ikea'nın deposuna saklambaç videosu çekiyor olurdum. Lafı geçmişken öyle bir şey yapmamı ister misiniz? iki bin on dörtte öyleydi. Şimdi hala maddi bir değeri var mıdır bilmiyorum. Bu grup gerçekten bir Ragnarok Titan'a sahip olmak istiyordu ve ortalıkta dolaşan bir oyuncudan onu çalacaklardı. Ama sorun şuydu ki oturum açmaları son derece kesintiliydi. Bu nedenle de oturum açmamış ve dolayısıyla dünyayı işgal etmeyen bir oyuncudan Ragnarok Titan'ı çalmak biraz zor. Yaptıkları şey ise onları alternatif hesaplardan takip etmekti. Ve bir nevi hareketlerini takip etmeye Çalışmaktı. Ne zaman giriş yapacaklar, nerede giriş yapacaklar ve büyük gemiyle büyük hesaba giriş yapıp yapmayacaklarına bakıyorlardı. Oyuncu sonunda o hesaptan oturum açtığında hemen ona saldırdılar ve sohbete tekrar hoş geldin gibi şeyler yazdılar. üç numarada ise duyup duyabileceğiniz en saçma challenge geliyor. Bir grup Halo oyuncusu girilmemesi gereken bir odaya girmeye çalıştılar. Tamam, anlatınca kulağa tuhaf geliyor. Neden girilmemesi gereken diye. Aslında girilemeyen bir oda. Neyse, olayı anlatınca her şey netleşecek zaten, merak etmeyin. Halo Reach oynayan bir grup oyuncu Long Night of Solake seviyesinin hangarında bazı Banshee odalarına girmek istediler ve bunu ciddi anlamda kafaya taktılar. Grupların adını ekranda yazan şeyi koydular. Emin olun bunun okunuşunu İngilizce öğretmeniniz bile bilmiyordur. Onun için bu zahmeti benden beklemeyin. Yaptıkları her şeyi burada size özetleyemeyeceğim çünkü bunu yapmaları beş yıllarını aldı ve bu videonun iki saat olmasını istemiyorum. Yaptıkları şey aslında basit fakat dediğim gibi bulmaları beş yıllarını aldı. Bir sürü uzay aracı spamlayıp haritayı aşırı yüklediler ve kaldırılmış bir ara sahneyi nasıl yaptılarsa bir şekilde aktifleştirdiler ve içeri girdiler. Bu aynı grup ayrıca Halo üçte bir kafese girmek için on yıllarını da harcadılar. Bunu yapması da tuhaf, yani belli bir aracı bir yere itmeniz gerekiyor ve özel bir geometrik açı kullanmalısınız. Bunları neden yaptıkları sorulduğunda ise verdikleri cevap bu bir meydan okuma diyorlar. Yani kimse bir şey diyemez. Günümüzde öyle tuhaf şeyler yapılıyor ki bu grup insanın bunu yapması çok da tuhaf gelmiyor. iki numara ise World of Warcraft'tan geliyor. WoW on yaşına bastığında Blizzard başından beri orada olan oyunculara, yani Warcraft'ı başlangıcından beri her yıl oynayan insanlara ork heykeli göndererek ödüllendirdi. Bu bir, bu aşırı iyi bir heykel. Yani bu herkesin yapacağı bir şey değil. Yani evinde şunun durduğunu düşünsene. Arkadaşın geliyor ve sana diyor ki bu havalı şeyi nereden aldın böyle, ve sen de diyorsun ki e, işsiz gibi her yıl oynadığım bir oyun vardı. Yapımcılar her yıl oyunlarını oynadığım için bunu bana gönderdi diyorsun. onuncu yıla özel böyle bir şey yaptılarsa şahsen ben yirminci yılda ne yapacaklarını merak ediyorum. iki sene sonra görürüz. Son olarak bir numara ve gene bir Reddit kullanıcısı G Perk altmış dokuz. O değil de bu, bu bayağı ilginç. Bu adamın büyük annesi on sene boyunca Wii Fit oynamış. Her Allah'ın günü Wii Fit oynamış. Kadının Wii avatarıyla verdiği bir poz bile var. üç bin dokuz yüz kırk dokuz gün. Cidden fazla. O değil, makinenin on yıl çalışması da enteresan. Yani kendimden örnek vereyim. on yıldır düzenli bir şekilde sapmadan yaptığım hiçbir şey yok. Emin olun arada su içmediğim bir gün bile vardır. Fakat bu kadın cidden bir gün bile atlamadan on sene Wii Fit oynamış. Fazlası var, eksiği yok. Eğer senin de yıllar boyu oynadığın bir oyun varsa Discord'daki yıllardır oynadığın oyunlar kanalına kendi oyununu ve hikayeni yazarak bir sonraki yıllardır aynı oyunu oynayan insanlar videosuna çıkabilirsin. Eğer videoyu beğendiysen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü en ufak desteğinize ihtiyacım var. Ayrıca videonun arasında söylediğim iki adet saklambaç oynama fikrinde ciddiyim. Yani eğer gerçekten isterseniz bunu yaparız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.